Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle MasterChef 2025'in en dikkat çeken yarışmacılarından biri olan Aslı Öner'in hayatına dair inanılmaz detayları paylaşacağız. Yarışmadaki performansıyla izleyicilerin ilgisini çeken Aslı, sadece mutfaktaki yeteneğiyle değil, özel hayatıyla da büyük merak uyandırıyor. Meğer Aslı'nın geçmişinde gizli kalan bir aşk hayatı varmış ve bazı ünlü isimlerle olan ilişkileri uzun süre gün yüzüne çıkmamış. Bu detay onu izleyen herkes için adeta bir sürpriz olmuş. Aslı Öner 34 yaşında, İstanbul doğumlu ve son 4 yıldır Antalya'nın Kaş ilçesinde yaşıyor. Küçük yaşlardan itibaren mutfakla ilgilenmiş, özellikle organik ve doğal ürünlerle hazırladığı yemeklerle tanınmış. Profesyonel bir şef olmasa da mutfakta yarattığı lezzetlerle ve sunum konusundaki titizliğiyle dikkat çekiyor. MasterChef 2025'te yarışmaya Kaş'tan katılmış ve kısa sürede jüriyi etkileyerek yarışmada kendine sağlam bir yer edinmiş. Yarışmada özellikle kılkuyruk mercan gibi özel bir balık türüyle hazırladığı yemekle jüri üyelerinden tam not almayı başarmış, ikinci turda ise şık sunumlu profiterol tatlısıyla rakiplerini geride bırakarak bir üst tura geçmeye hak kazanmış. Aslı'nın yarışmadaki başarısı kadar özel hayatı da uzun süre gizli kalmış. Yakın çevresinden sızan bilgilere göre Aslı daha önce birkaç ünlü isimle ciddi ilişkiler yaşamış. Bu ilişkiler onun hayatında hem büyük mutluluklar hem de karmaşık dönemler yaratmış. Kimi zaman bu ilişkiler yarışma sürecinde bile onun motivasyon kaynağı olmuş. İzleyiciler Aslı'yı televizyonda yalnızca mutfaktaki performansıyla tanırken onun hayatındaki bu renkli ve sürprizlerle dolu dönemi sosyal medyada gündeme bomba gibi düşmüş. İlk ilişkisi genç yaşta tanıştığı bir televizyon oyuncusuyla olmuş. Uzun süre devam eden bu ilişki Aslı'nın hem mutfak yeteneklerini geliştirmesine hem de özgüven kazanmasına ilham vermiş. Arkadaş çevresi onun bu dönemde yemeklere olan ilgisinin daha da arttığını ve adeta her yemeğe bir hikaye katmaya başladığını söylüyor. Bu süreç Aslı'nın MasterChef'teki yaratıcılığını beslemiş ve onun rakiplerinden farklı bir tat sunmasını sağlamış. Daha sonra Aslı, magazin dünyasının tanınan isimlerinden biriyle kısa süreli ama çok konuşulan bir ilişki yaşamış. Bu ilişki hem basının hem de sosyal medyanın ilgisini üzerine çekmiş. Arkadaşları Aslı'nın bu dönemde kendine yeni hedefler koyduğunu, mutfaktaki vizyonunu geliştirdiğini ve yaratıcı sunumlara daha fazla odaklandığını ifade ediyor. Bu ilişkiler Aslı'nın hem kişisel hem de profesyonel hayatında dönüm noktaları yaratmış. Aslı 34 yaşına kadar toplamda 2 evlilik yaşamış ve bu evliliklerden biri beklenenden kısa sürerken diğeri onun hayatında hem duygusal hem de kariyer açısından daha etkili olmuş. İlk evlilik genç yaşta yapılan ve kısa süreli bir evlilik olarak biliniyor. Ancak bu deneyim Aslı'nın karakterinin olgunlaşmasına ve hayatta ne istediğini net bir şekilde bilmesine katkı sağlamış. İkinci evlilik ise daha uzun sürmüş ve Aslı'nın mutfak tutkusu ile uyumlu bir ortaklık olmuş. Bu evlilik onun Kaş'a taşınmasında ve yarışma sürecinde moral bulmasında önemli bir rol oynamış. MasterChef yarışmasında Aslı sadece yemekleriyle değil, karakteri ve duruşuyla da fark yaratmış. Yarışma süresince gösterdiği titizlik ve sakinlik jüri tarafından sürekli övülmüş. Mehmet Şef bir tabağı değerlendirirken her detayında emek ve özen var, sanki kalpten gelmiş demişti. Danilo Şef ise onun yaratıcı yaklaşımına ve tabaklarındaki renk uyumuna hayran kaldığını ifade etmişti. Bu yorumlar izleyicilerin Aslı'yı yalnızca yetenekli bir şef değil, duygusal olarak güçlü bir kişi olarak görmesini sağlamış. Aslı'nın yarışmadaki en dikkat çekici anlarından biri üçlü düellolardan birinde yaşanmış. Rakipleriyle yarışırken sunumunun mükemmelliği ve lezzetinin dengesi jüriyi büyülemiş. Mehmet Şef, Aslı'nın tabağı adeta bir tablo gibi her detay düşünülmüş derken Danilo Şef ise bu tat kombinasyonları uzun süre akılda kalır demişti. Bu yorumlar izleyiciler arasında onun yeteneğinin ciddiye alınmasını sağlamış ve sosyal medyada hızla paylaşılmış. Yarışma süresince Aslı'nın aşk hayatındaki deneyimleri de dolaylı olarak motivasyon kaynağı olmuş. Arkadaş çevresi onun zor anlarda bu geçmiş ilişkilerini ve evliliklerini hatırlayarak moral bulduğunu ve güç kazandığını ifade ediyor. İzleyiciler Aslı'nın yalnızca mutfakta değil, duygusal olarak da güçlü olduğunu görmüş. Sosyal medyada paylaşılan kısa kliplerde yarışma öncesi hazırlıklar sırasında gülümseyerek bir anıyı hatırladığı ve bu hatıranın ona enerji verdiği gözlemlenmiş. Aslı'nın ilişkilerinden biri magazin dünyasının tanınmış bir sunucusuyla yaşanmış. Bu ilişki kısa sürmesine rağmen kamuoyunun ilgisini çekmiş ve sosyal medyada spekülasyonlara yol açmış. Arkadaşları Aslı'nın bu deneyimden mutfaktaki yaratıcılığına ilham aldığını ve sunumlarına duygusal bir derinlik kattığını söylüyor. İzleyiciler onun tabağındaki renk uyumunu ve tat dengelerini bu deneyimle ilişkilendirmiş. Kaş'ta yaşamaya başladığı yıllarda Aslı küçük bir butik mutfak atölyesi kurmuş ve organik ürünlerle çalışmaya başlamış. Bu süreç onun hem yeteneğini geliştirmesine hem de MasterChef için kendini hazırlamasına olanak sağlamış. Yarışma öncesi arkadaş çevresiyle birlikte çeşitli yemek testleri yapmış, sunum tekniklerini geliştirmiş ve özellikle tat kombinasyonlarında denemeler yapmış. İzleyiciler onun yarışmadaki özgün lezzetlerini bu hazırlıkların sonucu olarak yorumlamış. MasterChef'teki bir diğer unutulmaz an, Aslı'nın jüriye sunum yaptığı sırada yaşadığı yoğun bir duygu anı olmuş. Annesi ve babasının verdiği öğütleri hatırlayarak tabağını hazırlamış ve jüriye sunduğu her detayda titizliğini göstermiş. Mehmet Şef ve Danilo Şef onun hem teknik hem de duygusal olarak başarılı olduğunu dile getirmiş ve izleyiciler sosyal medyada bu anı Aslı'nın kalpten yemek yaptığını gösteren sahne olarak paylaşmış. Aslı'nın sosyal medya paylaşımları yarışma Sürecinde büyük ilgi görmüş, Instagram hesabında yemek fotoğrafları, Kaş'ta doğayla iç içe yaşam kareleri ve organik tarif videoları paylaşmış. Takipçileri onun hem yeteneğini hem de kişiliğini takdir etmiş ve sosyal medyada Aslı ile ilgili içerikler trend olmuş. Twitter'da Aslı'nın MasterChef yolculuğu etiketi trend olmuş ve izleyiciler onun özel hayatındaki deneyimlerini ve geçmiş ilişkilerini de konuşmaya başlamış. MasterChef yarışmasında Aslı, geleneksel Türk yemeklerini modern dokunuşlarla sunmasıyla dikkat çekmiş. Özellikle börek çeşitleri, deniz ürünleri ve tatlı sunumlarıyla jüriyi etkilemiş. Yarışmada gösterdiği sabır, hızlı düşünme yeteneği ve yaratıcı sunumlar onun karakterini ve duygusal derinliğini ortaya koymuş. İzleyiciler Aslı'nın sadece bir şef olmadığını, aynı zamanda yaşadığı deneyimlerden ve ilişkilerden güç alan bir kadın olduğunu görmüş. Aslı'nın aşk hayatındaki deneyimleri onun yarışmadaki performansını doğrudan etkilemiş gibi görünmüş. Arkadaşları onun zor anlarda bu ilişkileri hatırlayarak moral bulduğunu ve motivasyon kazandığını ifade etmiş. İzleyiciler onun yalnızca mutfakta değil, duygusal olarak da güçlü olduğunu görmüş ve sosyal medyada paylaşılan kliplerde bu durum sıkça gözlemlenmiş. Sevgili izleyiciler, siz bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce böyle bir aşk hayatı ve geçmiş deneyimler bir yarışmacının performansını ne kadar etkiler? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.